Merhaba arkadaşlar, Balgurumi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu bölümlerimizde küçük boy unicornumuzu yapacağız. Ekranım çok küçük olduğu için fazlasıyla büyük görünüyor olabilir fakat o kadar büyük değil. Hemen şöyle isterseniz boyutunu gösterebilirim. Şöyle yaptığımızda ortalama boynuzları dahilinde yirmi iki santim boyunda bir oyuncak olacak. Gayet kolay, en kolay şekilde yeni başlayanların bile yapabileceği bir oyuncağımız olacak. Ayaklarımız ile başlayacağız. Ben e, bunda turuncu yapmıştım. İstediğimiz renk yapabiliriz. Bu kez de sizlerle birlikte pembe renk yapmak istiyorum. İsterseniz hemen ayaklarımız ile başlayalım. Sihirli halkamızın içine altı sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Halkamızı kapatıyoruz. Bir üst sıramızda altı tane artırma yapacağız. Yani her sık iğnemizin içine iki sık iğne yapacağız. Başlangıçta çok fazla sıkı örmemeye dikkat edelim, yoksa girmemiz biraz zorlaşabilir. Birinci artırmamı yaptım. İkinci artırmamı yaptım. Üçüncü artırmamı yaptım. Dördüncü artırmamı yaptım. Beşinci artırmamı yaptım. Ve son olarak altıncı artırmamı yaptım. Sıra başına geldim. İşaretleyicimi bir üste koydum. Sıra başına kadar bir ör bir artır yapacağız. Toplamda altı tane artırma yapmış olmamız gerekecek. İkinci artırmamı yapıyorum şu anda. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aralarda videoları kestiğimiz bölümlerde bunları aksatmayalım. Bizleri de burada mutlu ederseniz çok sevinirim. Bunlar sizin bize en büyük destekleriniz olacak çünkü.
Bu şekilde kimlerin ne kadar memnun kaldığını, kimlerin ördüğünü görebilmiş oluyoruz. Evet, sıra başına kadar geldim. Şu anda elimde on sekiz sık iğne var. Bu on sekiz sık iğnemi üç sıra arttırma azaltma yapmadan öreceğim. Sizler de arka planda örün, hemen devam edelim. Evet, üç sıramı tamamladım. Şimdi beden rengimize geçeceğiz. Ben şöyle önceden hazırladığım ayaklarımdan birini de göstereceğim. üç tanesini ayarlamıştım. Dördüncüyü sizlerle yapıyorum. Ayarladık. Burada beden rengimiz beyaz. Sizler hangi renk yapacaksanız beden renginizi hazırlayın. Beyaz ile renk geçişimi şimdi yapacağım. Sizlere de renk geçişinin nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi normal sık iğnemiz şeklinde aldık fakat çıkmadık. Çıkışı beden rengimiz yani beyazla geçeceğim. Bu şekilde ve artık beyaz ile devam edeceğim. Evet, üç sıra pembe düz örmüştük elimizdeki on sekiz sık iğnemizi. Şimdi elimizdeki beyaz olan bölümü on sıra düz öreceğiz yine. Arttırma azaltma yapmıyoruz. on sıra elimizdeki on sekiz sık iğneyi öreceğiz. Sonunda ipimizi keseceğiz. Kenara bırakacağız. Bu şekilde dört tane hazırlayalım ve bedenimiz ile devam edelim isterseniz. Evet, dört tane bacağımızı da hazırladıysak eğer artık bacaklarımızı bedenine oluşturarak birleştirebiliriz. Yine beden rengimiz ile devam edelim. on zincir çekiyoruz. Hemen bu başlangıcını göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En son çektiğimiz zincir değil, bir önündeki zincirden sık iğne yapmaya başlıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, Ve sekizincim. En sonda bir zincirimiz kaldı. Bu en sondaki zincirimizin içine üç tane sık iğne yapacağız. Aynı zincirin içine. Birincimi yaptım. İkincimi yaptım. Ve üçüncümü yaptım. Diğer tarafa dönmüş olduk. Bu tarafta da yedi tane sık iğne yapalım. En sonda bir tane de arttırma yapalım. Bu işlemi yapalım. yedi tane örüyoruz, bir tane arttırıyoruz. Yapalım ve devam edelim. Evet, sıra başına geldik. Bu sıramızda da bir tane arttıracağız. yedi tane öreceğiz. üç tane arttırma yapacağız. sekiz tane öreceğiz. Bir tane arttırma yapacağız. Bunu yaptığımızda sıra başına gelmiş olmamız gerekiyor. Tekrarlıyorum. Bir örüyoruz, bir tane arttırıyoruz. yedi tane örüyoruz. üç arttırma yapıyoruz. sekiz örüyoruz. bir arttırıyoruz. Yapalım ve devam edelim. Sıra başına geldik, devam edebiliriz. Bu sıramızda da iki tane arttırma yapıyoruz. Birinciyi ve ikinciyi arttırma yapıyoruz. sekiz örüyoruz. bir arttırıyoruz, bir örüyoruz. bir arttırıyoruz, bir örüyoruz. bir arttırıyoruz. dokuz örüyoruz, bir arttırıyoruz. Yani iki tane arttırma başlangıçta yapıyoruz. üç tane arttırma burada köşede yapıyoruz. En sonda da bir arttırma yapıyoruz. iki arttır, sekiz ör. bir arttır, bir ör, bir arttır, bir ör, bir arttır, dokuz ör, bir arttır. Yapalım ve devam edelim. Bir üst sıramıza geldik. Bu sıramızda da bir öreceğiz, bir artıracağız. Bir öreceğiz, bir artıracağız. dokuz öreceğiz, bir artıracağız. iki öreceğiz, bir artıracağız. iki öreceğiz, bir artıracağız. on öreceğiz, bir artıracağız. Tekrarlıyorum. Bir art, bir örüyoruz, bir artırıyoruz. Bir örüyoruz, bir artırıyoruz. dokuz örüyoruz, bir artırıyoruz. iki örüyoruz, bir artırıyoruz. iki örüyoruz, bir artırıyoruz. on örüyoruz, bir artırıyoruz. Yapalım ve devam edelim. Evet, bir üst sıraya geçtik. Hemen tarif ediyorum. iki öreceğiz, bir artıracağız. iki öreceğiz, bir artıracağız. on öreceğiz, bir artıracağız. üç öreceğiz, bir artıracağız. üç örüyoruz, bir artırıyoruz. on bir örüyoruz, bir arttırıyoruz. Yapalım ve devam edelim.
Sıra başına geldik, devam edebiliriz. Artık bacaklarımızı birleştireceğiz. dört örelim. bir, iki, üç, dört. Bacağımızın tekini alıyoruz. Hemen ipi kopardığımız yerden şöyle iç kısmından başlayacağız. bir, iki, üç, dört. İçten dışa doğru battık. Ördüğümüz beden kısmından bir öndeki sık iğnemizden devam ediyoruz. Bu şekilde birleştirmemizi yapacağız. Birincimi birleştirdim. İkincimi birleştirdim. Üçüncümü birleştirdim. Ve dördüncü. Dört birleştirme yaptım ve bacağımın birini tamamlamış oldum. Beden kısmından devam ediyoruz örmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine bu şekilde ikinci bacağımızı da dört sık iğne ile birleştirelim. Bedenimizi dört sık iğne ile birleştirelim ve devam edelim. Evet, ikinci ayağımızı da birleştirdik. Beden kısmından devam ediyoruz. dört sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört. Üçüncü ayağımızı birleştiriyoruz. Yine göstermek istiyorum burada. bir, iki, üç, dört. Dördüncümden içeriden battım. Beden kısmından battım ve birleştirdim. İkinci birleştirmem. Üçüncü birleştirmem ve dördüncü birleştirmem. Üçüncü ayağımızda birleştirmiş olduk. Şimdi beden kısmından dokuz sık iğne örelim. dört sık iğne ile en son dördüncü ayağımızı birleştirelim ve devam edelim.
Evet, dört tane ayağımızı da birleştirdik. Artık beden kısmına yukarıya doğru çıkabiliriz. Şimdi normal sık iğnelerle bedeninden, ayağın dış kısmından, bedeninden, ayağın dış kısmından, bedenden, ayağın dış kısmı, beden, ayağın dış, dış kısmı. Bu şekilde bedenimizi yukarıya doğru birleştirmeye başlıyoruz. Elimizde seksen üç sık iğne olacak. Bu şekilde ördüğümüzde, tam tur döndüğümüzde. Bu seksen üç sık iğnemizi dört sıra düz örelim. dört sıramızı ördükten sonra devam edebiliriz. dört sıra düz ördük, devam edebiliriz. Bu sıramızda da on ör bir azalt, on ör bir azalt, on ör bir azalt şeklinde sıra başına kadar geleceğiz. En sonda on bir sık iğnemiz kalacak. Bu on bir sık iğnemizde normal örelim, azaltma yapmıyoruz burada. Toplamda altı tane azaltma yapmış olmamız gerekecek. Sayılarımız da bazen tutmayabiliyor. Bir eksik bir fazla olduğunda bunları çok fazla önemsemeyelim. Normal, e, geldiği şekilde örebiliriz. Evet, on ör bir azaltımızı yapalım ve devam edelim. on ör bir azaltımızı yaptık. Sıra başına geldik. Şu anda elimizde yetmiş yedi sık iğne olması gerekiyor. Biraz önce de söylediğim gibi yetmiş altı yetmiş beş çok fazla fark etmez. Bu elimizdeki yetmiş yedi sık iğneyi üç sıra arttırma azaltma yapmadan düz örelim. üç sıramızı tamamladıktan sonra devam edebiliriz. Evet, üç sıra düz ördük, devam edebiliriz. Bu sıramızda dört öreceğiz, bir azaltacağız. dört öreceğiz, bir azaltacağız, on beş öreceğiz. Buraya kadar yapalım, devam edelim. dört örüyoruz, bir azaltıyoruz, dört örüyoruz, bir azaltıyoruz, on beş örüyoruz. Yapıyoruz, devam ediyoruz. Evet, on beş ördük. Şimdi popo azaltma kısımlarına, popomuzu kapatma kısmına geldik. Azaltacağız, üç öreceğiz, azaltacağız, üç öreceğiz, azaltacağız, üç öreceğiz, azaltacağız, üç öreceğiz şeklinde toplamda altı tane azaltma yapacağız. Azalt üç ör, azalt üç ör şeklinde diğer tarafa yan kısmına denk gelecek. Buraya kadar azalt üç örümüzü yapalım. Devamında on beş örüyoruz. Düzlüğümüzü, bedenimizin yan kısmını on beş ördükten sonra azaltalım, dört örelim, azaltalım. Evet, bu işlemi yaptığımızda sıra başına gelmiş olacağız. Yapalım ve devam edelim.
Evet, sıra başına geldik, devam edebiliriz. Bu sıramızda da yirmi beş örüyoruz. yirmi beş sık iğne ördüğümüzde arka popo kısmına geleceğiz. Burada da yirmi beş ördükten sonra azaltacağız, iki öreceğiz, azaltacağız, iki öreceğiz, azaltacağız, iki öreceğiz, azaltacağız, iki öreceğiz şeklinde yine altı tane azaltma yapacağız. Bu tarafta yan beden kısmına geldiğimizde de işaret ipine kadar yirmi sık iğne yapacağız. Azaltmalarımız iki ör bir azalt. Sıra başına yirmi beş örüyoruz, iki azalt bir ör şeklinde altı tane azaltma yapıyoruz. yirmi örüyoruz, sıra başına geliyoruz. Yapalım ve devam edelim. Evet, sıra başına geldik, devam edebiliriz. Yine yirmi beş örüyoruz, azaltıyoruz, bir örüyoruz, azaltıyoruz, bir örüyoruz, azaltıyoruz, bir örüyoruz şeklinde altı tane azaltma yapıyoruz. altı azaltmamızı yaptıktan sonra on dokuz sık iğne örüyoruz. on dokuz sık iğne ördüğümüzde sıra başına gelmiş olmamız gerekiyor. Bu işlemi de yapalım ve devam edelim. Sıra başına geldik, devam edebiliriz. yirmi beş örüyoruz, altı tane azaltıyoruz, on sekiz örüyoruz. yirmi beş ör, altı azalt, on sekiz ör. Yapalım ve devam edelim. Evet, sıra başına geldik, devam edebiliriz. Şimdi yirmi üç öreceğiz. Buradaki azaltmayı örerek göstermek istiyorum. O yüzden tarif etmeyeceğim şimdi. yirmi üç örelim ve devam edelim. yirmi üç ördük, devam edebiliriz. Şimdi bir tane azaltma yapacağız öncelikle. Şöyle hemen atlayarak azaltacağım. Azaltmamızı yaptıktan sonra sık iğnelerimizin dış kanadından, bizden taraftaki kanadından birinciye aldım, ikinciye aldım, üçüncüye aldım ve dördüncüye aldım. Dört tane sık iğnemizin bizden taraftaki dış kanadından, bizden taraftaki kanatlarından girdim. Dört tane. Hepsini birden çekiyorum. Evet, hepsini birden geçtim. Bir öndeki sık iğneden devam ediyoruz. Normal sık iğne şeklinde artık sıra başına kadar gelebiliriz. Sıra başına kadar örelim. İçini yavaş yavaş dolduralım. Bacaklarını dolduralım. Bedenin yarısına kadar dolduralım. Popo kısmını güzelce dolduralım ve devam edelim.
Evet, sıra başına kadar gelelim demiştim. İçine dolduralım demiştim. Sıra başına geldim, içini doldurdum. Şimdi dikmeye geçeceğiz. Dikmemizde de aynı rengimizden en son dört tane azaltma yaptığımız yerden dikmeye başlayacağız. İpimizi güzelce yerini belirledikten sonra karşılıklı olarak bu şekilde dikeceğiz. Dikerken bir taraftan da içindeki boşlukları tamamlamayı unutmayalım. Güzelce dolduralım da. Evet, bu şekilde karşılıklı dikeceğiz. Bu tarafta en son boyun kısmı tarafımızda yirmi sık iğne kalana kadar birleştirelim. İçinde dolduralım. yirmi sık iğne kalana kadar diktikten sonra devam edelim. Evet, yirmi sık iğne kalana kadar kapatmamı yaptım. Güzelce diktim. İçini de doldurdum. Boyun kısmıyla devam edebiliriz. Boyun kısmında dört sıra arttırma azaltma yapmadan elimizdeki yirmi sık iğneyi örelim. Devamında içine nasıl yerleştirmeler yapacağımızı göstereceğim. dört sıramızı örelim ve devam edelim. Evet, dört sıramı da ördüm boynum için. İçini tamamen yanlardan da bacaklarımın eksik kalan yerlerini doldurdum. Şimdi boyun kısmına boru yerleştireceğim. Şöyle kalın boyun, boyun e, kalınlığına uygun bir boru buldum. Bu tarz bulduğum şeyleri pek e, atmam, biriktiririm çünkü çok lazım oluyor bana. Şöyle güzelce içine yerleştirdim. Bir kısmı dışarıda kalacak. Bunu da kafa kısmını ördüğümüzde kafa kısmını yerleştireceğiz. Bu yüzden dışarıda kalması önemli. Eğer ki ben boru bulamam, ne yapmam gerekiyor derseniz kulak çubuklarını yan yana bir on tanesini falan birleştirip içine yerleştirebilirsiniz. Sıcak silikonlardan bir kısım kesip yerleştirebilirsiniz. Önemli olan kafayla boyun arasında bir sertlik olsun ki kafam, kafamız aşağı doğru düşmesin. Amacımız bu. Evet, bu videomuzu burada artık bitireceğim. Bir sonraki videomuzda da kafasını, kulaklarını, boynuzunu, saçlarını falan yaparız. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.